Evet, harikulade. Şimdi ben bir kız babası olarak ve her gün kızımla aynı evde kalmayan bir insan olarak kendimi çok sorguladım bu filmde. Yani şu ya da bu nedenle bir erkeğin bir sürü argümanı olabilir. Bunlar aslında biraz da basmakalıp savunmalar oluyor. Yani bu filmi izleyen çocuğu sağlıklı, sağlıksız demiyorum şeylere. Ama yani çocuğu diğer çocuklara benzeyen diyelim, belki de daha doğru bir tanım olur. Bir insan da kendini sorgulayabilir. Hiç çocuğu olmayan bir insan da kendini sorgulayabilir. Çünkü erkekler kariyerleri için ve toplumun kendilerine yüklediği ödevi yerine getirdikleri sürece zaten benzer şeyler söylüyorlar. Yani ben evim için para kazanıyorum. Evim dediği kim? İşte ailesi, ailesi kim? Anne babasından, yaşlı anne babasından başlayarak eşi, çocukları, başka ona bakımına muhtaç olan insanlar varsa bir süre sonra bu hayatta bir değiştirilemez bir savunma mekanizması hale geliyor. Yani işte okul taksitleri ödeniyor mu? Ödeniyor. Evin işte kirası ödeniyor mu? Bilmem nesi ödeniyor mu? Masrafları karşılanıyor mu? Bilmem. Bunları yapıyorum ulan ben. Bir de bana bakın hani. Bir de ben neler çekiyorum bunun altında. Yani her erkeğin böyle SAVUNMALARI var. Annelerin de SAVUNMALARI var aslında. Yani herkes kendi varoluş şeklini sorgulayabileceği bir iş seyrediyor aslında. Bunu da ukalaca yapmıyor film. Film aslında diyor ki ben sana başka bir hikaye anlatıyorum. Seninle alakası olmayan bir hikaye anlatıyorum. Ama bize sorgulanacak bir sürü şey çıkarıyor. Sen böyle şeyler çıkardın mı?
Yani şöyle, ben böyle bir şey yaşamadım kızımla. Ama kızımla ya böyle bir şey yaşarsam diye düşünüp değerlendirdim rolü. O da çok esasında insanı etkileyen bir şey. Hep bazen ırazı bakıyormuş gibi düşünüyordum kendime. Böyle bir şey olsa bu benim kendi adıma, kendi yaşamıma göre tahammül edebileceğim bir şey değil. Ama böyle bir şeyin de olabileceği hayatta sunabileceğimiz yer sanat. Sinema, tiyatro, dizi vesaire. Onun için herkesin yola çıkma üslubu çok farklı. Belki bu rolü sen oynasan çok farklı oynayacaktın. Çünkü hani bir cümle söyledin ya, aynı yerde kalmayan bir insan olarak diye. Ucundan bir şey seninki, köklü bir olay değil. Belki kökünden bunu yaşamış bir aktör acaba bunu nasıl oynardı? O da farklı bir sonuç çıkartabilirdi ortaya. Ama sanat şunu söylüyor esasında. İlla yaşadığın yerlerden bir şeyi kendinle kanıtlama, yaşamadığın bir şeyi iyi çalışarak oyna ki seyirciyle ikna et, o da seni beğensin, iyi bir buluşma olsun. Ben hep değerlendirirken böyle değerlendirdim. Benim bu değerlendirme alanım o anda çekimdi. O anda yönetmenin bana söylediğiydi. O anda oynadığım insanlarla olan elektriğimdi. Öncesi yok.
Peki şunu merak ediyorum. Bu adam Aslında sevdiği insanlara sadık bir adam.
Evet.
Yani aidiyet duygusu var.
Aidiyet duygusu var esasında.
Fakat başka bir yerde işte kariyerini öne sürüyor. Fakat ne derler diyor.
Ne derler diyor.
Çünkü aslında o çok güzel anlatılıyor filmde. Yani böyle yani bu sektöre de eğitimsiz girmiş. Yani kişiliği de tam oluşmamış. Hemen şöhreti tatmış ve bir süre sonra hayatındaki tek varlığı bu şöhret olmuş. Ve o sırada menajerinin söylediği her şeye, bu çok güzel gösteriliyor filmde.
Evet.
Yani menajeri bir şey anlatıyor, hemen gidiyor eşine anlatıyor bunu. Bak böyle yapmamız lazım falan filan. Yani kayıtsız şartsız rıza gösteriyor, teslim oluyor.
Teslim oluyor.
Ve başka hiçbir şey yok ve hele hele böyle bir problemli çocuk ortada olduğu için o çocuğun geleceğini kurtarabilmesinin başka bir yolu da yok kendisinden başka.
Hı hı, doğru.
Yani o çatışma, o mecburiyet aslında çok güzel anlatılıyor filmde. Ve böyle böyle baskı altında bir adam. Çok merak ettim filmi izlerken. Niye bunun aşıkları olmadı bu adamın? Çünkü olması gerekiyordu. Gitmiyordu evine. Aslında yani adam sevdasına da sadık kalmış, yaşlanmakta olan bir yer.
Evet, o taraf da ortaya konulsaydı başka bir egzerece çıkabilirdi ortaya.
Başka bir şey ortaya çıkacaktı o zaman.
Başka bir şey ortaya çıkardı.
Belki adamı haklı bulmayacaktık.
Evet.
Belki ya zaten gönül eğlendiriyor başka insanlarla falan gibi görünecekti.
Evet. Yani o bu yolda inanarak değerlendirmiş senaryosunu Çağan.
Ha, ha.
Belki de bir mesaj vermek istediği için, belki hayatın kesinini böyle değerlendirmek için bunu yapmış. Ama adam başka yerlere dalıp başka şeyler olsaydı gelişimi de böyle olmazdı filmin, sonucu da böyle olmazdı. Daha başka bir hüzünle, daha bir dramatik bir yapıyla biterdi. Ama bence çizmiş olduğu yol anlatmak istediğiyle buluşuyor.
Peki bir şey soracağım. Siz ikiniz beraber şarkı mı söylediniz?
<laughs> Evet.
Evet.
Ve de Teoman da gitar mı çaldı?
Teoman'ın bestesini ikimiz söyledik ve bu Teoman söyledi bunu. Böyle yapın diye. Biz konuşmuştuk Mine Hanım'la. Sonra realize ettiler şaka birden.
Ben izlemedim onu. Üçünüz beraber mi görünüyorsunuz?
Hayır.
Ha.
Klipte üçümüz beraber görünüyoruz.
Klipte.
Klip bizde var değil mi? Çünkü Selçuk abiyi uğurlayacağım artık. Yarın erkenden uçağı var. O yüzden biz onu izlerken onu da yolcu etmiş olacağız. Peki. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Harikulade bir işle geldin bize. Bu arada Amadeus, her zaman söylüyorum bu bir Selçuk Yöntem oyunudur diye.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah. Hayır, asla öyle bir şey değil.
Amadeus Selçuk abi. Çünkü ben ayrılırken öyle şeyler söyleniyor. Tabii Tansu Biçer gibi müthiş bir oğlan geldi orada. Harikulade rolü ele alıyor.
Biz 77 oyun, müthiş bir oyun oynadık.
Evet ama Selçuk demek ki oradaki alameti farikası oyunu Selçuk Yöntem'miş, hep anlattığım gibi.
Hiç öyle değil. Beraber beraber realize ettik ve unutamayacağım bir şeydir benim için. Öpüyorum seni. Bir tanesi.
Ben de efendim. Hadi uğurluyoruz. Hemen bunu full ekran klibi seyrediyoruz.
İyi akşamlar. Güle güle.
İyi akşamlar.
Ya Selin, özellikle sen değil mi hepimizi şaşırttın yani, burada böyle sesler var.
Tebrik ederim.
Olur yani.
Aa, Hadi Selçuk abiyi biliyoruz tamam da yani bizim programda şarkı söyledin demek.
Ya öyle küçük minik bir şey söylemiştim.
Yok ya.
Evet.
Evet. Ben hatırlamıyorum. Yani o zaman herhalde kim bilir nasıl şey yapmışızdır ama hoşumuza gitmiş. Çok, çok, çok eski mi o?
Eski eski.
Evet. Sen bayağı yaşlısın çünkü. Ha, Kubilay sana göre çok genç. Aranızda 6 yaş mı fark var? Değil mi? Öyle 6 yaş fark var.